Evet değerli dostlar, Boca Trade kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte Binomo'da sol taraftaki görünen kanalda gelen sinyallerle, yani Boca Sinyal kanalından gelen sinyallerle işlemlere giriş sağlayıp ek gelir sağlamaya çalışacağız. Sizler de ücretsiz bir şekilde kanalımıza katılabilirsiniz. Aşağıdaki çıkan bağlantı linkinden üye olup Binomo I D alt bot adresinden I D'nizi doğrulayabilirsiniz ve yedi yirmi dört sinyal grubuna katılım sağlayabilirsiniz. Şimdi sinyaller gönderilecek arkadaşlar. Bu otuz olmasını bekliyor. Her gün saat yirmi bir otuzda bu post paylaşılıyor. Beğeni otuza geldiğinde otomatik sinyaller aktif hale getiriliyor arkadaşlar. Bununla beraber ondan sonra kırk dakika, otuz dakika bir işlem açılıyor. Canlı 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 yayında sizlere gösteriyorum. Hem eğitim hem, e, sinyallerin nasıl kullanılacağı konusu hakkında sizlere aydınlatıyorum diyebiliriz arkadaşlar. Sinyallerimiz bugün için yirmi iki otuza kadar gelecektir. yirmi iki otuzdan sonra sinyaller otomatik olarak kesilecektir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bugünkü hedefimiz elli ila yüz dolar arasında yüz yirmi üç yüz seksen diye tablo sisteminin on katına giriş sağlayacağım arkadaşlar. Tablo biri kullanıyorum canlı yayınlarda. Sizlerin eğer bütçesi yoksa tablo iki, üç, dört olarak toplamda dört tablomuz mevcut. En düşük bütçesi olan tablo dört, üç bin iki yüz elli liraya ihtiyaç duyuyor. Onu da tekrardan hatırlatmasını yapalım. Beğenimiz otuz oldu. Şimdi biz sinyalleri aktif hale getirdik. Sinyaller gelene kadar biz manuel bir şekilde ilerleme sağlayalım. Bu noktada çe-, zaman çerçevemiz on beş saniye olarak ayarlanmış durumda. Burada çizim araçlarında bir dik-, dikdörtgenle işlemlere başlıyorum. En tepe noktadan en aşağı noktaya kadar bir dikdörtgen çizdim. Bakın burasında da bir destek oluşturmuş durumda. Burada yüz yirmi liralık bir işlemi yukarı yönlü girdim. Şu anda bu benim ilk tekrarım. Bir önceki işlemlerimiz yirmi iki kırk altı on dokuz Nisan'da son bulduğunu görüntülüyorsunuz. Bu bugün için açtığımız ilk işlem. En iyi yatırımcılar kısmına tıkladığımızda herhangi bir sıralamada olmadığımızı görüntüleyebiliyorsunuz. Tekrar işlemlere geçiyorum. yüz yirmi liralık girmiş olduğum işlemde bana kar olarak yüz lira verecek arkadaşlar. Yani iki yüz yirmi iki lira olarak bana geri dönüş sağlayacak. Yukarı yönlü ilk sinyalimiz geldi. Hemen yukarı yönlü ilk sinyalimi de giriş sağladım arkadaşlar. Eğer bu işlem gelmezse diye ikinci işlem tutarım olan otuz sekiz lirayı burada hazırda bekletiyorum. Saniye elli sekiz olduğunda yukarı yönlü ikinci tekrarımı yapıyorum arkadaşlar. İlk tekrarım başarısız oldu. İlk işlemin gelmediğini belirtiyorum. iki ve üçüncü tekrarımız beklemede. Bu işlemimiz olumlu olarak sonuçlandığında en iyi yatırımcılar kısmında bizi sıralamaya aldığını göreceğiz arkadaşlar. Burada canlı yayınlarımız her gün oluyor. Free sinyaller arkadaşlar gönderiliyor yarım saat süre boyunca. Yarım saatten fazla bir erişim sağlamak istiyorsanız referans linkinden üye olduktan sonra I D'nizi doğruluyorsunuz. I D'nizi doğruladıktan sonra beş yüz lira ve üzeri yükleme yaptığınızda arkadaşlar yedi yirmi dört grubumuza ücretsiz bir şekilde katılıyorsunuz. Burada post paylaştım. Üye ol kısmına tıkladığınızda Binomo hesap oluştur bağlantısını açıyorsunuz. Daha sonrasında I D doğrula kısmına tıkladığınızda I D'nizi yazıyorsunuz ve eğer başarılıysa kaydınız, referansıma girdiyseniz onay işareti gelecektir. Ha, e, farklı bir I D gönderirseniz de tekrar üye olmanız istenecektir arkadaşlar. Daha sonrasında yükleme yap. Bu beğeni de şey bu gönderiyi de beğen olarak buraya bir post paylaştım. Şimdi en iyi yatırımcılar kısmına tıkladığımızda iki bin beş yüz otuz sekizinci sırada on beş dolar kar ettik. Sadece açtığımız dört işlem artı üç yüz lira bir karımız oldu değerli dostlarım. Şimdi yirmi iki otuza kadar bu işlemlere giriş sağlayacağım. Bakalım ne kadar kar veya da ne kadar zararla günü kapatacağız. Sizlerle birlikte göreceğiz arkadaşlar. Sistem gayet basit. İkinci tekrarın başarılı olduğu için like butonuna tıkladım. Sizlerden de yukarı yönlü gelen sinyale like butonuna tıklamanız. Burada ikinci tekrarda başarılı olduğu için bu yukarı yönlü sinyalimiz bizim like butonu aldı. Şimdi üç yüz seksen lira olarak hazırlıyorum ve bir sonraki gelen sinyali bekleyeceğim arkadaşlar. Eğer başarılı olsaydı yukarı yönlü son işlemim gelseydi ek sinyallere girecektim ve yönüm yukarı yönlü olacaktı. Şimdi bu noktada aşağıda yukarı yönlü bir sinyal gelecek ve ben ondan sonra giriş sağlayacağım. Onu bekliyorum şu anda. Muhtemelen aşağı yönlü bir sinyalimiz gelecektir. Ben bu noktadan üç yüz seksen liralık bir işlem giriş sağlıyorum arkadaşlar. Eğer üç yüz seksen liralık işlem gelmezse diye de üçüncü tekrarım ben bakın aşağı yönlü bir sinyalimiz geldi. on iki lirada buradan giriyorum ki girdiğim nokta belli olsun diye. Onu da şöyle göstereyim arkadaşlar size. Bu çizgiden giriş sağladık. Aşağı yönlü ilk tekrarımız görmüş olduğunuz gibi gayet başarılı ilerliyor. otuz saniyemiz var. otuz saniye içerisinde yukarı çıkma ihtimali var mı? Tabii ki var ama, e, biz canlı canlı sinyallerin başarı oranlarını kontrol ediyoruz. Şu anda da gayet güzel gidiyor arkadaşlar. İki gün öncesinde çok kötü bir, e, piyasa olduğu için sinyaller de bizi, e, kötü bir, e, trade yapmaya zorladı. Ama bu noktada mesela kârda bitirdik. Mesela yüz dolar kâr almadık da o gün on dolar kâr aldık ama kendimizi stop etmesini bildik. Bunu yapamazsak arkadaşlar kasayı erittik deriz yani. Şimdi ilk işlemimiz başarılı olduğu için like butonuna tıklıyoruz. Sizlerden ricam da bu like butonlarını lütfen kullanın arkadaşlar. Çünkü yeni katılım sağlayan arkadaşlar burada like'lara bakıyor. Diyor ki işte mesela yüz kişi görmüş, neden yirmi kişi beğenmiş? Onlar bilmez ki otuz kişi canlı yayında görüyor ama on beş kişi beğeniyor. E, o yüzden arkadaşlar şu beğeni butonlarına lütfen özen gösterin. Şimdi ilk işlemimiz başarılı. İkinci tekrarımızı yaptık. Eğer yüz yirmi liralık işlem başarısız olursa şayet üç yüz seksen lira olarak giriş sağlayacağız arkadaşlar. Olumlu mesajlar geliyor, güzel mesajlar geliyor. Bunları da sizlerle paylaşıyorum zaten arkadaşlar. Hatta yine şöyle bir paylaşayım. Bir arkadaşımız bir mesaj göndermişti. Bu işlemde başarılı. yüz yirmi yine aşağı yönü giriyorum. Bakın arkadaşlar böyle güzel mesajlarınız da geliyor. Bakın bu pastadan bize de ayırdığın için Allah razı olsun diyor bir arkadaşımız. otuz bin lira bir bakiye yapmış. E, yüklemesi beş bin liraydı arkadaşlar. Sadece free sinyallerle yaptığı kazanç bu. Yani şöyle diyeyim size. Normal şartlarda eğer yani stop koyarak ilerlerseniz kar ya da zarar stop. Zarar stop koyup mesela bugün beş yüz lira zarar ettiğimde duracağım veya da bugün ben beş bin lira kazandığımda veya bin lira kazandığımda duracağım diyebiliyorsanız böyle bu arkadaşımız gibi başarı elde edebilirsiniz. Ama açgözlü olursanız kasanızın tamamını eritirsiniz arkadaşlar. Söylemedi demeyin. Üçüncü tekrarımız başarısız oldu. Ona çarpı atıyorum. Şimdi bir sonraki gelecek olan sinyali bekliyorum. Sizlerden de böyle bir mesajlar bekliyorum arkadaşlar. Zarar ettiyseniz zarar yazın. Kar ettiyseniz kar yazın. E, bu noktada her ikisini de paylaşacağımı zaten e, beni tanıyanlar bilir. Zarar eden arkadaşları da paylaşıyorum. Kar eden arkadaşları da paylaşıyorum. Günlük olarak trade'imiz bittiğinde en son postun altına da kar ya da zararları e, chat kısmından paylaşıyoruz. Chat, e, chat kısmına girebilecek arkadaşlar referans e, grubundan olan arkadaşlar arkadaşlar. Şimdi eğer referans linkinden üye olup bir I D'nizi doğruladıysanız bu noktada e, chat grubuna katılım sağlayabiliyorsunuz. Çünkü dışarıdan girenler e, reklam vesaire yaptığı için sadece referans grubuna özel chat e, kısmı da yedi yirmi dört aktif hale getirmiştir. Burada birbirinize destek sağlayabilirsiniz. Sorularınız varsa Telegram'dan Boca Destek adresine yazabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda canlı yayını zaten bu profilden yapıyorum. Üstüne tıklayıp mesaj gönder kısmında seçebilirsiniz. Bakın burada sinyal beklemeden ne gözümüze çarpıyor? Burada aşağı yönlü kıramadığı gözümüze çarpıyor. Zaten bir önceki destek noktası da bura olduğu çarpıyor arkadaşlar. Yani buradan ben yukarı yönlü tekrardan bir işlem deniyorum. O da ikinci tekrarda olduğum için bu beşinci tekrarda, altıncı tekrarda olsaydı işleme giriş sağlamazdım. Şimdi bakalım bu işlem başarılı gelince zaten bizi en iyi yatırımcılar kısmında kar karşılıyor. Bu işlem de gelirse zaten otuz otuz beş doların üzerine çıkacağız. Şu anda artı beş yüz lira karda olduğumuzu görüntüleyebiliyorsunuz sadece on altı dakika içerisinde. Buradan da karımız geldikten sonra hemen yine güncel bir şekilde karımıza bakacağız. yüz yirmi liraya tekrardan yukarı yönlü giriş sağlıyorum. Bakın şu anda kırk bir kırk iki dolara yükseldi. sekiz yüz lira kar olarak görünüyor arkadaşlar. yirmi iki on yedi saatinde. Yukarı yönlü sinyalimiz geldi. Burada görmüş olduğunuz gibi zaten işleme giriş sağladık. İlk işlemimiz başarısız. üç yüz seksen lira olarak düzeltiyorum ve tekrardan yukarı yönlü bir işlem açıyorum arkadaşlar. Burada normalde bakın aşağıdaki desteği kırdı, aşağı yönlü gidiyor. Ama bizim sinyalimiz yukarı yönlü değil mi? Burada normalde şunu diyebilmemiz lazım. Tamam. E, iki işlem üst üste gelmedi. Ben ne yapacağım? Hemen burada kendimi stopa alacağım anlamında ilerleme sağlamak lazım. Bakın aşağıdaki destekten yakaladı. Yanlış girdim. Aşağı yönlü girecektik arkadaşlar. Biraz daha yukarı çıktığında saniye otuza kadar çıktığında da aşağı yönlü basacağım. Şu anda iki yüz yirmi lira dördüncü işleme girdim. Yukarı yönlü ikinci sinyalde başarısız oldu. Şu anda üçüncü tekrardayım. iki bin iki yüz yerine iki yüz yirmi lira girmişim. Onun yerine de iki bin iki yüz lira girdim. Burada başarılı olan üçüncü tekrarımız oldu. Yani yukarıdaki üçüncü tekrar oldu. O yüzden buna like butonuna tıklayalım arkadaşlar. Şu işlemimiz başarılı oldu. Son işlemden. Aşağı yönlü ilk tekrar başarısız oldu. Buradan aşağı yönlü tekrardan bir giriş sağlıyorum. Bu ikinci tekrarım oluyor benim. Şu anda zararda mıyız? Bakıyoruz. Ee, o kadar kayıp yaşamamıza rağmen şu anda kırk altı dolar karda görünüyor. iki bin iki yüz liralık işlemle gittiğinde e, bu kırk altı dolar kar e, bayağı düşecek. Ama dört bin dokuz yüzle kurtardığımızda e, kırk altı doların üzerine çıkacağımızı söyleyebilirim arkadaşlar.
Son saniye gelmedi. on bin sekiz yüz lira olarak tekrardan aşağı yönlü bir giriş sağladım. E, aşağı yönlü ikinci tekrarımızda başarısız. Normalde arkadaşlar şu anda iki tekrarda iki işlemin başarısız olması lazımdı. Fakat şurada ben işlem sonuçlanmadan tekrar bir sonraki işleme girdiğim için e, şu anda kaçıncı işlemi girmiş oluyoruz? Altıncı işlemi girmiş oluyoruz arkadaşlar. Normal şartlarda şöyle baktığımızda en son yukarı sinyali geldi. Sonra birinci işlem, ikinci işleme giriş sağladım. Şu anda üçüncü işlem olması lazımdı. Ama altıncı işlemden şu andan döndü. O yüzden tablo sistemine uygun kişiler e, mesela işlem bitmeden giriş sağlayabilir ama tablo sistemine zaten uygun bir bakiyeniz yoksa mecbur olarak sonuçlanmasını, bu işlemin sonuçlanmasını beklemek gerekmektedir arkadaşlar. Bakın en iyi yatırımcılar kısmında şu anda listede yokuz ama şimdi yeniliyorum bakın. En son işlem geldiği için yüz elli üç dolar karla dört yüzüncü sıraya yerleştik. Artı üç bin lira ek gelir sağladık arkadaşlar. Yine aşağı yönlü bir giriş sağladım. Bu ek sinyal oluyor. En son işlemde başarı sağladığı için sizlerden ricam Boca Sinyal kanalında en son işlemi beğenin arkadaşlar. Çünkü en sonda yine burada üçüncüde kurtardı. üç tekrardan herhangi birisi başarılı olursa ne yapıyorduk? Like butonuna tıklıyorduk arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde sizlere yardımcı oluyorum. Siz de bana YouTube'dan ve e, Telegram'dan beğenilerle, aboneliklerle destek olabilirsiniz arkadaşlar. Normalde hedefime ulaştım. elli ile yüz dolar arasında bir kar gerektiriyordu bana trade'i sonlandırmak için. Şu anda e, yüz yirmi lira değil de on iki lira olarak işlemlere giriş sağlayacağım arkadaşlar. Çünkü bayağı hedefi elli sekiz dolar aştım. O da canlı yayında olduğumuz için normalde bu kadar aşmıyorum biliyorsunuz. Şimdi en son işlemimiz de aşağı yönlü başarılı olduğu için ben aşağı yönlü tekrardan bir işlem açtım. Fakat grafiğe baktığımızda burasının bir destek noktası olduğunu ve buradan tekrar yukarı çıkacağını görüntüleyebiliyoruz. on iki liralarda işlem açtığım için, yani küçük küçük işlemler açtığım için buralardan aşağı yönlü tekrardan bir test ettim. Denedim arkadaşlar. Bakalım ne olacak? İşlemlerimizin sonucu olumlu mu olacak, olumsuz mu olacak? Sizlerle beraber göreceğiz. Şu anda gönderilen sinyallerde hepsi başarı sağladı. Şu anda başarı oranımız yüzde yüz arkadaşlar. yedi dakika içerisinde de yine sinyalimiz gelecektir. E, bu noktada eğer bu işlem başarılı olursa yüzde yüz başarı oranını e, bırakmamış olacağız. Şimdi o işlemimiz gelmedi. Tam destek noktasına yakın bir şekilde olduğu için ben buradan yönümü yukarı doğru çevirdim. otuz sekiz lira yukarı yönlü işlem açıyorum arkadaşlar. Şu anda bunu kapatıyorum, bunu kapatıyorum. Biraz yakınlaştığımda bakın şöyle çizmiş olduğum dikdörtgen arasında mumlar gidip gelecek. Şu anda bekliyorum. Çizmiş olduğum dikdörtgenin dışına çıktığında ve mumu iki tane çizdiğim grafiğin dışında bırakırsa, örnek veriyorum şu bu noktanın dışına çıktı. İki mumu da dışarıda kapattı. O zaman yönümü aşağı yönü belirleyeceğim. Veyahut burada yukarı yönü çıktı. İki tane mumu dışarıda kapattı. Yönümü yukarı yönü belirleyeceğim arkadaşlar. Bu da ayrı bir taktik, stratejidir.
Bunu da like butonuyla sonuçlandırıyoruz arkadaşlar. Toplamda gö- göndermiş olduğumuz işlemlere bakıyoruz. Bakın yirmi iki sıfır dörtte sinyaller başladı. yirmi iki sıfır altı ilk sinyal. Yani yirmi dört dakika içerisinde biz ne kadar ek gelir sağlamış olduk? yüz altmış altı dolar. T L karşılığı üç bin iki yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. Sadece yirmi dört dakika içerisinde. Bu noktada, e, eğer tablo biri kullanmış olsaydınız üç yüz yirmi lira bir kar elde edecektiniz arkadaşlar. Ben on katını kullandığım için üç bin üç yüz lira ek gelir sağlayabildim. Sinyallerin başarı oranını canlı canlı sizler de Binomo destek adresinden izlediniz. Bu noktada arkadaşlar Boca Sinyal kanalından gelen sinyallere de like butonlarına tıklayınız. yedi yirmi dört sinyal erişimi almak için de birincisi üye olun, ikincisi I D doğrulayın, üçüncüsü yükleme yapın arkadaşlar. Bu noktada, e, bu koşulları sağladığınızda ücretsiz V I P grubuna da katılacaksınız. Ücretsiz bir şekilde yedi yirmi dört sinyal grubuna da katılım sağlayabileceksiniz arkadaşlar. Bunu paylaşalım. Paylaşımı gerçekleştirdim arkadaşlar. Sizler de gönderinin altında yorum yap kısmına tıklayarak eğer chat grubundaysanız yorum yazabilirsiniz. Değilseniz de referans linkinden üye olmanız gerekmektedir arkadaşlar. Şimdi toplam kaç sinyal göndermişiz? Hemen ona bakalım. bir, iki, üç, dört ve beş. beş işlemden beşi de başarı sağlamış ve bugünlük başarı oranımız yarım saatlik için yüzde yüz olarak belirlendi arkadaşlar. Bugün de Free Sinyal grubundan işlemlere giren arkadaşlar tebrik ediyorum. Yarın yayın açacağız. Takipte kalın. Postları takip edin. Bu noktada sizleri orada bilgilendiriyor olacağım. Katılım sağlayan herkese teşekkürler arkadaşlar. Evet değerli dostlar, görmüş olduğunuz gibi Boca Sinyal kanalından gelen sinyallerle işlemlerimizi açtık. Bu noktada ek gelir sağladık arkadaşlar. yüz altmış altı dolar ile sadece yirmi dört dakika içerisinde üç bin üç yüz lira bir kâra ulaştık ve global bir piyasada üç yüz elli altıncı sıraya yerleştik arkadaşlar. Sizler de yedi yirmi dört sinyal grubuna katılmak istiyorsanız arkadaşlar aşağıda açıklama kısmında üye ol linki var. Daha sonrasında I D doğrulama linki var ve bu noktada I D'nizi doğruladıktan sonra zaten bana erişim sağlıyorsunuz. Burada yönlendirmeler sağlanıyor. Katılım sağlayan ve izleyen, beni dinleyen herkese teşekkür ederim. YouTube'dan da takip etmiyorsanız takibe alabilirsiniz ve bildirimlerinizi açabilirsiniz arkadaşlar. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.